Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Ankara'nın Çubuk ilçesinde kadın çiftçileri ziyaret etti. 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü öncesinde Çubuklu kadınlarla birlikte turşu kurdu. Emine Erdoğan turşu sirkeyle mi limonla mı kurulmalı sorusuna ise bakın ne yanıt verdi.
Çok güzel yaptı. Elleri çok becerikli.
10 üzerinden kaç verirsiniz?
%100.
Oo, <laughs> bir alkış yok ama bakın.
Kendi tarlalarında yetişen salatalığı, biberi, patlıcanı topladılar. Vazgeçilmez bir lezzet olan çubuk turşusunu kurmak için kolları sıvadılar.
Çubuğumuzun değerli hanımlarını bu kadar faal olmaları beni çok duygulandırdı gerçekten. Bu görmeyince anlaşılmıyor, duyuyorduk ama kimler yapıyor, nasıl yapıyor bunları, nasıl hayata geçirmişler. Gerçekten çok takdir ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Ankara'nın Çubuk ilçesinde kadın çiftçileri ziyaret etti. 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü öncesinde Çubuklu kadınlarla birlikte turşu kurdu.
Türk kadınının ne kadar çalışkan, üretken ve yaratıcı olduğunu gösteriyor. Gerçekten çok duygulandım, çok tebrik ettim hepsini. Başarılarının devamını diliyorum. Başka kadınlara da örnek olmalarını diliyorum.
Ve yılların tartışması, turşu limonla mı sirkeyle mi kurulmalı?
Limon mu sirke mi tartışması?
Evet, galiba sirke ağır bastı. Ben de uzmanların yanında başka bir fikir beyan edemem. Dolayısıyla sirke kazandı.
Emine Erdoğan ailesinden yalnızca kendisinin değil, torunları ve eşi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da turşuyu severek tükettiğini anlattı.
Yiyorlar, hepsi değil ama bazıları bayağı yiyor. Evet.
Beyefendi en çok hangisini sever?
Teşvik ediyorum. Salatalığı aldı bugün gelirken, salatalık yiyordu. <laughs>